yirmi üç Nisan Cumartesi İzmir koşusu için hazırladığımız videoların ikincisindeyiz. İkinci ayakla ilgili bülten detaylarını bu videoda bulabilirsiniz. Her ayak için videolarımızı YouTube kanalımızda sizler için hazırladık. Dilediğiniz videoyu izleyerek detaylı bülten bilgilerine erişebilirsiniz. İkinci koşuya geliyorum. Bu koşu bin dört yüz metre kum pistte yapılan dört ve yukarı Araplar için handikap on altı koşusu. Sağ üst köşede de göreceğiniz üzere sürprize açık ancak çok başarılı da bir atımız var. Banko at olarak Karaca Kayalı'yı, dört numaralı atı Tulpar bize önermiş. Hem banko at var hem sürprize açık sorusu zaman zaman geliyor. Evet, bu at form olarak diğer atlardan, bu koşudaki bütün atlardan oldukça iyi ki Tulpar bunu öneriyor. Biz de birazdan detaylarını inceleyeceğiz. Ancak yine son beş yılda yapılan kırk binin üzerindeki koşuyu yapay zekanın değerlendirmesiyle bu tarz koşularda sürpriz sonuçlar alındığı durumlarda Tulpar sağ üst köşede banko atın yanında da sürprize açık olduğu bilgisini de bizlerle paylaşıyor. Bu noktada zaman zaman tek atmayı seçebileceğimiz gibi sürprize açık olması noktasında da özellikle büyük kuponda ya da kuponcu ile kurgu yaparken sürprizi de boş geçmemek adına değerlendirilebilecek bir bilgi. Tulpar'ın bas kuponunda da gördüğünüz gibi favorilerde işaretli. Karacakayalı dördüncü kategori bir at. Sağ üst köşede göreceğiniz üzere koşu üçüncü kategori. Dolayısıyla bu koşunun üzerinde bir at. Daha önce iki kez de dördüncü kategoride başarılı olmuş. Form puanı yüksek. Gördüğünüz gibi renkler noktasında da bütün yeşilleri almış. Son iki ve son dört koşudaki en iyi dereceleri hemen bakalım. bir otuz beş yetmiş dört ile yakın bir tarihte üç Nisan'da İzmir'de elde etmiş. Kum pistte yapılan bir koşu. bin dört yüz metre bu koşu gibi. Gördüğünüz gibi derecesi orada bir otuz beş doksan, uyarlandığında bir otuz beş yetmişe çekilmiş. Bunlar koşuyla ilgili özellikle o günkü kilo ki büyük ihtimalle de öyle gözüküyor. altmış kiloyla koşuyor bugün. Ve pistle ilgili diğer nedenlerden dolayı Tulpar'ın uyarlamasıdır. Dolayısıyla bu uyarlamaları mutlaka bu gözle değerlendirin. Ve ham bilgi sunan basılı ve online dergilerdeki dereceler sizi yanıltmasın. Mutlaka Tulpar'ın uyarlanmış derecesiyle atları kıyaslayın. Atı oldukça formda, gördüğünüz gibi son altı koşuları oldukça iyi. Tek handikap olarak altmış kiloyla koşuyor olması, ancak bu da kısa mesafe olduğu için büyük bir handikap olmanın dışında kalacak. İki kez jokey bu atla koşmuş ve her iki koşusunda da başarılı olmuş. Birinde birinci, birinde de ikinci gelmiş. Aynı şekilde yetmiş sekiz puanla jokey puanı bu koşudaki diğer jokeylerin üzerinde Ama özellikle jokeyin dokuzuncu kategori bir jokey olması ve orada da başarılı olması bu atı kendi özellikleri dışında da birinciliğe aday gösteriyor. Gördüğünüz gibi hem kategorisi yüksek, hem form puanı yüksek, hem dereceleri en iyi derecelere sahip ve en iyi jokeye biniyor olmasından dolayı diğer atlarla kıyaslandığında açık ara birinciliğe aday bir at. Hemen rakiplerine de bakalım. Bu arada koşu cinsi ve koşu grubunda birinci at Karaca Kayalı. Fakat ikinci at koşu cinsinde, yani geniş havuzdan elde edilen datalarla oluşturulan tahminde üç numaralı Olgun Alp, koşu grubu yani dar havuzda ve sadece dört ve yukarı Araplar handikap on altı koşusu koşan bu yaştaki atlar için oluşturulan havuzda ise Oğlum Mutlu ikinci at. Biz doksan puanlı Olgun Alp'le değerlendirmemize devam edelim. O da bu kategorinin üzerinde ve form puanı en iyi ikinci olan at. Kilosu e, yüksek ama kısa mesafe olduğu için e, bu da kısmen göz ardı edilebilir. Tabii ki elli kilolu atlarla arasında ciddi bir fark var. Fakat onların da gördüğünüz gibi kategorileri üç seviyesinde ve bir tanesinde on iki numaralı atın bir seviyesinde. Dolayısıyla atın kategorisi noktasında oldukça başarılı bir at olmasından dolayı Olgun Alp'i değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde jokey de başarılı en iyi ikinci jokey. Daha önce koşmuş ve bir kez de birinci gelmiş. Ee, bu çerçeveden bakabiliriz. En iyi dereceleri diğer atlarla kıyaslandığında özellikle Karacakayalı'dan iki saniye civarında geride. Ne zaman elde ettiğine de bakalım. bir otuz yedi doksan üç ile yakın zamanda İzmir'de üç Nisan'da yapılan bin dört yüz metre koşusunda elde etmiş. Yine gördüğünüz gibi uyarlamada e, küçük bir fark var. E, orada altmış üç kilo ile koşmuş. Burada altmış iki buçuk kilo ile koşacak. Sanırım uyarlamadaki bu küçük fark da bu yarım kilonun karşılığı. Tulpar hiçbir şekilde bu detayları atlamıyor ve hiçbir şekilde insan hatasına yer bırakmayacak şekilde sizlere bu bilgileri servis ediyor. Tek geçmezseniz Olgun Alp'i ve Tulpar'ın önerdiği Oğlum Mutlu'yu ki gördüğünüz gibi o da en iyi ikinci dereceye sahip. At sahip antrenör kategorisi yüksek ama jokeyi diğer jokeyler gibi rakipleri kadar başarılı değil. Dolayısıyla ben aslında burada e, her iki atı da üç ve altı numaralı atları sürprize yazmayı eğer sürprizli bir kurgu yapacaksam tercih ederim ya da Karaca Kayalı'da tek geçmeye oldukça aday. Gördüğünüz gibi Olgun Alp'i daha önce geçmiş. Onu geçen herhangi bir atı yok. Oğlum Mutlu'nun bu koşudaki atlarla bir araya geldiği daha önce koşu olmamış. Diğer atlarla ilgili kim kimi geçti bilgilerini de burada görüyorsunuz. Başka sürprize bir at yazmak gerekir mi diye derecelere baktığımda ve form puanıyla yüz elli bir form puanıyla Özbilgin düşünülebilir. Aynı şekilde Lolan Güzeli form puanı ve kategori olarak evet diğer atlar için de önde. Ancak jokey puanı noktasında da çok zayıf bir jokeyle koşmasından dolayı Tulpar'da onu Gördüğünüz gibi diğer tahmin grubuna da baktığımızda ancak orada sürprizleri almış. Koşu cinsinde almamış. Ben kalabalık bir sürpriz hazırlayayım. Gördüğünüz gibi puan alan tüm atları sürprize yazıyorum. Ve iki at bunların dışında kaldı. Hemen Demirşah'ın dört nokta bir kategorisiyle neden tahminlere alınmadığını da bir inceleyecek olursak, formu çok düşük. En iyi derecesi yaklaşık iki saniye kadar Karaca Yakalı'dan geride. Bu dereceyi bir otuz yedi doksan yediyi de yakın zamanda İzmir'de almış. yedi at içerisinde beşinci olmuş. Atın burada K K sütununda kum koşular için de başarılı bir at olduğunu görüyorsunuz. Aynı şekilde orta mesafe bir at olmasından dolayı başarılı. Ancak tahmin ediyorum jokey'in kategorisi ve puandan dolayı da Tulpar bunu favori atlar grubuna almamış. Bu ayağı tek geçersek en sonunda bir kuponcu kurgumuza da bakarız. Bu sürprizleri kaldırırız. İzmir'in ikinci koşusuyla ilgili değerlendirmemiz bu şekilde. Olursa sorularınız yorumlara yazmanız halinde ekibimizden hızlı bir dönüş alabilirsiniz. Aynı şekilde topluluk üyelerimiz de kendi görüş ve yorumlarını sizlerle paylaşacaktır.